İskender bulduğu halhalın Fariya'ya ait olduğunu düşünüyor. İskender Dilawaiz'in evine gelir. Fariya'nın annesi Dilawaiz'i karşılar. İskender getirdiği çiçekleri ona uzatır ve ona çiçekleri söyler. Fariya'nın annesine ona, buna neden ihtiyacınız var diye sorar ve sonra hizmetliyi çağırır. Fariya'nın annesi İskender'e, evde her şey yolunda mı, ailen iyi mi diye sorar. İskender gelen hizmetliye çiçeği verir ve Fariya'nın annesine, evet herkes iyi, ben de buradan geçiyordum ve sizinle görüşmeyi düşündüm ve Fariya'nın birkaç fotoğrafı da var, onları da kendisine vermek istedim diye söyler. Fariya'nın annesi ona, evet Fariya bana senin bana bu konuda profesyonel olduğunu söylüyordu diye söyler. İskender ona, profesyonel olmadığını ama fotoğraf çekimini hobi olarak yaptığını ve fotoğrafçı olmak istediğini ama babasının kendisinden arazilere bakmasını istediğini ve kendisinin de bu nedenle arazilere baktığını, boş zamanlarında fotoğraf çektiğini söyler ve sonra Fariya'nın annesinden getirdiği fotoğrafları Fariya'ya vermesini ister. Fariya'nın annesi ona, eğer bunu ona kendin verirsen Fariya mutlu olacaktır diye söyler ve sonra Sakine'den İskender'i Fariya'nın odasına götürmesini ister. Daha sonra İskender Fariya'nın odasına gelir ve odadaki hizmetliye, buranın Fariya'nın odası olup olmadığını sorar. Hizmetli ona, evet cevabını verir. İskender ona, Fariya'ya vermesi gereken bazı şeyler olduğunu söyler. Hizmetli ona tamam der ve İskender'den oturmasını ister ve Fariya'yı çağıracağını söyler. Hizmetli İskender'e su veya çay içip içmeyeceğini sorar. İskender hayır cevabını verir. Hizmetli Fariya'yı çağırmak için gider. İskender masanın üzerinde, tarlada bulduğu halhalın benzerini görür. İskender tarlada gördüğü kız aklına gelir ve o kişinin Fariya olduğunu düşünür. Masada duran halhal Dilawaiz'e aitti ve Fariya, halhalı Dilawaiz'den zorla almıştır. İskender fotoğrafını çektiği o kızın yüzünü görmediği için o kızın Fariya olduğunu düşünür. Fotoğrafını çektiği kız Dilawaiz'di ve bunu bilmiyordu. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.